Birinci soruda ortalama değişim hızı arkadaşlar F B eksi F A bölü B eksi A ile bulunur. Bakın bu A değeridir. Bu B değeridir. Bunların görüntüsü bu iki sayısı F A değeridir. Buradaki beş sayısı da F B değeridir. Bunları yazacak olursak F B'miz beş eksi F A'mız iki bölü sekiz eksi üç. Buradan üç bölü beş bulunur. D şıkkı. İkinci soruda F'in ortalama değişim hızını bulalım arkadaşlar. Bunun için ne yapıyorduk? Eğime bakıyoruz. Şuradaki eğimi bulacak olursak burası bir birim. Burası iki birim. F'inki bir bölü ikidir. G'ninkine bakalım arkadaşlar. Şuradaki dik üçgene bakacağım. Burası iki birim. Burada iki birim. Eğimimiz nedir buradan? iki bölü ikidir. Ama azalan bir değişim var. Eksi iki bölü iki. Bunları oranlarsak arkadaşlar bir bölü iki çarpı eksi iki bölü ikiden cevabımız eksi bir bölü iki bulunur. Bursa. Üçüncü soruda F ve G fonksiyonları arkadaşlar üç ile yedi aralığındaki ortalama değişim hızlarını yani eğimlerini bulacak olursak bakın burada bir dik üçgen oluşturacağım. Burası dört birimdir. Burada dört birim. O zaman bu açı kaç derecedir? kırk beş derecedir. Eğim nedir? dört bölü dörtten birdir. Her ikisinde de aynıdır arkadaşlar. Bakın kırk beş derecedir alfa yöndeş açılar. Bu bilgilere göre A şıkkında tanjant alfa eğimdi birdi. Bu doğrudur. B şıkkında alfayı kırk beş bulduk. G x'in eğimi bu aralıkta bir bulduk. E şıkkında F x'in ortalama değişim hızı birdir. Bu da doğrudur. D şıkkında F dört değerine bakalım. dört burada bir yerde. dördün F'teki görüntüsü arkadaşlar bakın. Mavi grafikle görüntüsü. Burada bir yerdedir. Bu F dörttür. G dörde bakalım. G dört de burada bir yerde arkadaşlar. Bu. Bu da G dörttür. Hangisi büyük? F dört daha büyük. Ama burada küçük diyor. Bu yanlış. Cevap D şıkkı. Dördüncü soruda ortalama değişim hızı yani eğim F B eksi F A bölü B eksi A ile bulunur. Verilen aralıkta eksi üç A sayısı, dört B sayısı, B'nin görüntüsü bu iki arkadaşlar F B demektir. beş sayısı A'nın görüntüsü F A demektir. Buna göre yerine yazarsak F B'miz iki eksi F A'mız beş bölü B'miz dört eksi A'mız eksi üç. İşlemleri yaparsak eksi üç bölü yedi bulunur. Bursa.